Konumuz ahir zaman. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili soru ve cevaplar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam göreve başladığında kaç yaşında olacaktır? Peygamber Efendimiz demiştir otuz ile kırk arası gönderilir demiştir. Yani otuzlu yaşlarında olacaktır. Göreve otuzlu yaşlarında göreve başlayacaktır. Peygamberimiz açık ve net söylemiştir. Eğer deseydi yetmiş ile seksen arası gönderilir deseydi yetmişli yaşlarında göreve başlayacaktı. Veya kırk ile elli arası deseydi kırklı yaşlarında göreve başlayacaktı. yirmi ile otuz deseydi yirmili yaşlarında göreve başlayacaktı. Ama ne diyor Peygamber Efendimiz? otuz ile kırk arası gönderilir. Yani otuz yaşlarda göreve başlayacaktır. Cafer Sadık da otuz iki yaşındaki genç zuhur eder diyerek dikkat çekmiştir. otuz yaşlarda göreve başlayacaktır. Kıyam etmesiyle göreve başlar o. Ama ilk kıyam ettiğinde halk onu tanımaz denilmiştir. Cafer Sadık söylemiştir. Halkın bir bölümü ondan vazgeçer demiştir. Birçoğundan haberi olmayacaktır. Kıyam ettiğinden birçoğu haberi olmayacaktır. Çoğu insandan haber olmayacaktır. O şekildedir. otuz yaşlarda görevine başlayacaktır. Bu görev süresince tanınmayacaktır. O alenen zuhuruyla gökteki nida edildiğinde o sesle Mehdi Aleyhisselam tanınır demiştir Hazreti Ali radıyallahu anh'a. O şekildedir. otuz yaşlarda göreve başlayacaktır. Yine internetten, dünya çapından göreve başlayacağını daha önce de söylemiştim. O şekildedir. otuz yaşlarında göreve başlayacaktır. Cafer Sadık da söylemiştir. otuz iki yaşında diyerek otuz iki yaşına dikkat etmiştir.